Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. MG Gun. MG Gun değil, oyunun adını bilmiyorum o kadar ama dışarıda bazı ayılar bağırıyor olabilir ama şey, onlar zaten mahalle çetesi. Bir şey olmaz ondan. Adımız Jack Sparrow nedense. Rastgele seçmiş. Özel maç diyoruz. Ya da kafasına göre oynasın. Hadi bakalım. Bu benim ilk videom. Umarım güzel eğlenirsiniz. Şöyle alayım birazcık kamerayı. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Bağırmayın lan diye bağıracağım şimdi dışarıya. Ben de bıktım 2 saattir. Gece gece video çekmek çok garip ya. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bende niye bu var? Bende M4 vardı ya. Ne olmuşum herhalde. Şöyle koşalım, daha hızlı gidiyor. Isınmadayız şu anda. Evet, oyun böyle bir şey. Alfa. Biz Delta'dayız arkadaşlar. Araba yok et. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Hadi bakalım. F. Aa, bu şey. Bomba kuracağız. Karakterler ne biçim koşuyor ya. Omuzlarını sallıyorlar böyle. Bu oyundaki çoğu insan bot. Mesela Minestil diyor ama böyle bir insan Türk olamaz. Silahını iyiymiş, alayım. Aa, doğru alabiliyorduk. Havada alıyormuşum ben. Evet, çok konuştuk. Ama YouTuber olarak fazla konuşmamız lazım zaten. Kaç kişisiniz? Bunlar gerçek oyuncuymuş bak. Öğrenmiş olduk. Bekleyeceğiz maalesef. İzleyelim nasıl oynuyorlar. Oo. Yenilgi. Set değiştir. Bazen oyunda çok garip şeyler oluyor ya. Şöyle koşalım. Böyle daha hızlı koşuyor nedense arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. İlk uzun videom yani. Bundan önce hep shorts falan çekiyordum. Orada da otistik otistik hareketler yapıyordum zaten. Bilen bilir. Onlar da arkadaşlarım zaten. Hayır. Öldüm. Öldüm ama bombayı kurdum en azından. Neyse arkadaşlar, sıkılmayın diye çok ölmemeye çalışacağım. Öldüm. Bence biz başka bir şeye geçelim. Bu biraz zor çünkü.
Çıkalım buradan. Tamam. Çıktık. Silah yarışı mı oynayak yoksa başka bir şey mi? Şey, oyunu da nasıl tamamen telefonda gözüktürecek halde çekmeyi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden buraya şu anda telefon salladığım kamera işte telefon görüyorsunuz elimi. Öyle telefondan çektim bu videoyu. Çekiyorum yani. Şu an çekiyorum. Özel maç diyelim. Kendi istediğimiz maç oynayalım. Nasıl olsa hepsi bot oyundaki. Online diyor ama bot. Silah yarışı. Ben en çok bunu seviyorum. Oo, Hollywood'da oynuyoruz. Minecraft'ta da böyleydi. Acaba kaç dakika oldu? Bir 20 dakika falan olacak herhalde. Oğlum ben 2 gündür yarasa gibiyim yani. Sabahları uyuyorum. Geceleri uyumuyorum. Jack Sparrow. Buradayız. Ne yapacağım neyse. Şimdi sniper'lar var en başta, en kötü silahlar yani. Şöyle koşalım. Aha. Kafasına. Kafasına vurduğumuz için öldü. Allah Allah ya. İlk uzun videom var ya, o kadar heyecanlıyım ki şu an. Telefonu farklı bir açıda tutmanız gerekebilir bence arkadaşlar. Öyle oluyor çünkü genelde böyle çektiğim zaman. Yan çekiyorum şu an o yüzden. Nerede bunlar? Burada var. Oo, bu tarafta çok var. Nasıl düşündüm ben? Gidelim. Aha. Gördüm iki tane. Aa, bu taramalıydı değil mi? Tamam. Aha. Artık taramalılara geçtik. MG4. Ondan sonra da Scar var. Hop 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 hop. Thomas Edison. Geliyor.
Çok seri oynuyorum. İlk başta öldürdüğüm eleman buydu. Kolaydı. Kolaydı. Daha zor bir oyuna mı geçsek ya? O da başka videoda. Video kaç dakika oldu ya acaba? Azıcık yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Şimdi daha güzel görürsünüz işte. Şimdi. Şu an daha iyi görüyorsunuzdur. Kaç dakika olmuş? 7 dakika önce olmuş. 10 dakikalık video olacak. 3 dakika daha oynayayım. Ondan sonra da videoyu kapatayım artık. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar oyunu falan. Gayet iyi olur. <laughs> Aha. Bekliyoruz. Diyordum. Geldi bile. Şimdi ben bunu YouTube'da paylaşacağım da ailem acaba şey yapacak mı ya? Bilmiyorum. Na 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 na. Özel maç diyeceğim de yok ya. Arada bir saçımı falan görebilirsiniz arkadaşlar, ben şey yapıyorum. Telefonu izlerken farklı açıda tutacaksınız ama bir şey olmaz zaten bundan da bence. Anan gireceğim buraya. Evet. Düzgün bir şey yazmadığım için geçersin. Daha yeni 9 dakika olmuş. Tam 10 dakikada kapatacağım. Şimdi bir maç daha oynayalım. Kapatayım artık. Herkes tek.
Bir saat sonra, yok bir saat değil be. Bir yarım saat sonra ben de yatacağım zaten. Uykulu uykulu video çekiyoruz ya. O sırada benim arkadaş Doruk. Abi 6'da video çekiyor çocuk ya. Allah salak ya. Aha. Roket falan atabileceğiz millete. Çok iyi. İki. Tam 10 dakika değil. Şu maç bitsin kapatayım. Umarım eğleniyorsunuzdur ya. Abi. Ne yapıyorsun? Öldü. Aa, onun silahı neydi öyle? Çok güzeldi. Harbi salak. Stick in my own trap, bones are cracked. O Ricardo gerçekten oyuncu. Rosa mı? İkimiz bir silah değiştiriyorum ya. Ölmemem lazım. Öldük. Tabanca öyle öldürülür. Ama gerçi bana iki kişi sıkıyor. Bak. Şöyle fakir bir caddede şu arabaya baksana abi. Japonya cidden garip ya. Şuradan gidelim. Burada düşmanlar var. Sesim kız gibi çıkıyor nedense ya. Dayanara. Gel bakayım. Selamünaleyküm. Hadi Paşa. Rosa'yı ikinci öldürüşüm. Ha, X. Gelin bakalım. Sülaleniz gelsin. Oo. Sülaleniz gelsin ölme. Eliniyle hareket yapma. <laughs> Daha sonrası küfür olduğu için söylemiyoruz. Videodayız çünkü. Neyse arkadaşlar, oyunu göstermek istedim sizlerle ve videosunu da çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım görüntü iyi zaten. Görüntüyü yapmışım. Evet, böyle çekeceğim. Güzel bir oyun işte böyle. <laughs> Şu anda telefon ekranından bakarak oynuyorum. O yüzden. Neyse, şu arabayı patlatalım ya. Patlamıyor değil mi? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.